Büyük ihanetlerin ve kayıpların yaşanacağı bir sonraki bölüme hazır olun. Özellikle mühendislerin sattığı enerji kalkanlarının açıklarından yararlanacak olan kraliçe bu sayede Ejder'in elinde olan zenginleştirilmiş uranyum ile Türkiye'yi vurmayı hedefleyecek. Korkut ve Hamdi başkandan gelecek haberler ile bu işin peşine düşecek olsalar da kraliçe dişe diş kana kan bir savaş başlatma niyetinde olduğunu bu bölüm bizlere gösterdi. Onlar benden bir alırsa ben onlardan on alırım diyerek önümüzdeki bölümlerde kayıpların peş peşe yaşanacağının sinyalleri verildi. İlk olarak Neslihan'ın ölümüyle vedalara başlansa da elbette bu daha başlangıç. Kraliçenin Neslihan'ı öldürdüğünü ve mezarından sinyal göndererek teşkilatı ormanlık bir alana çekerek pusuya düşürdüğünü söylemeliyiz. Burada da yaşanacak olan çatışmada büyük kayıplar yaşanacak ve Altay da ağır yaralanacaktır. Elbette teşkilat bu çatışmayı püskürtecek olsa da yaşanılan kayıplar ve Neslihan'ın ölümünün ardından teşkilat bir müddet çaresiz kalacak gibi gözüküyor. Hem Neslihan'ın ölümü hem Albay Nazım'ın bulunamaması hem de enerji kalkanının kraliçenin eline geçmesi ve ayrıca zenginleştirilmiş uranyum tehdidi devam ederken teşkilat eli kolu bir, bir bağlı bir çözüm aramaya çalışacak. Elbette bu çözüm Korkut ve Hamdi'den gelecektir. Ejder'in ensesinden ayrılmayacak olan Korkut ve Hamdi ilk iş olarak zenginleştirilmiş uranyumun izini sürecekler. Elbette bu tehdidi bertaraf edecekler. Öte yandan ise Korkut kraliçeyi artık daha yakından olduğundan ötürü kraliçenin her hamlesinden haberdar olarak teşkilatın elini güçlendirmeye devam edecek. Öte yandan enerji kalkanı görevli mühendislerin Ejder'e ne gibi bilgiler verdiğini henüz bilmesek de projenin detayları ve personel listesiyle alakalı bilgiler paylaşmış olabilir. Bu da demek oluyor ki projeyi sabote etmek için çalışan mühendislerin önümüzdeki bölümde kraliçe tarafından saldırıya uğrama ihtimalleri var. Elbette teşkilat ilk iş olarak içeriden hangi dosyaların çıkarıldığını öğrenerek gelen bilgiler doğrultusunda bir karşı atak planı çizebilir. Yaşanacak olan bu olaylarda Korkut ve Altay ortaklaşa operasyonlar düzenleyebilir, izleyip göreceğiz. Yaşanacak olan gelişmelerle beraber Ejder'in hem uranyum hem de enerji kalkanı projesiyle alakalı mevzuların içine girmesiyle ne kadar tehlikeli işlere yol açtığı göz önünde bulundurulacak ve Ejder'in ölüm emri verilecek. Ejder'in aradan çekilmesiyle birlikte Kraliçe Korkut'a mecbur kalmak zorunda kalacak ve böylece Korkut her şeyden haberdar olacaktır. İçeriden bilgi aktarımı ve yapılan operasyonlara verecek olan desteklerle birlikte Ejder ve çetesi çökertilecek ve kraliçenin izleri zayıflatılmış olacak. Hatta Ejder'in öleceğinin sinyalleri bu bölümde bizzat Ejder tarafından bizlere verildi. Ejder kraliçeye Korkut seni bir uçurumdan sürüklüyor, sen de o uçurumdan düşeceksin ve bir kanat isteyeceksin fakat ben orada olmayacağım demişti. Bu da bizlere Ejder'in öleceğini ve Korkut'un kraliçenin işini bitireceğini ve kraliçeye yardım edecek kimsenin olmayacağını bizlere gösteriyor. Bekleyip göreceğiz.
Enerji kalkanı ve uranyum haricinde kraliçenin ajandasındaki bir diğer önemli gelişme ise elbette Albay Nazım. Afganistan ile görüşen kraliçe Albay Nazım'ın izine giderek ulaştığını bu bölümde gördük. Her ne kadar kraliçe istediklerine ulaşmış olsa da Albay Nazım gibi önemli bir isimden elbette öğreneceği birçok önemli bilgi olabilir. Bu sebeplerden dolayı kraliçe Albay Nazım'ın izini sürmeyi Albay Nazım'ı önümüzdeki bölümlerde bulacağını düşünüyorum. Bakalım Altay Neslihan'a verdiği sözü tutarak Albay Nazım'a kraliçeden önce ulaşabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.